Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. O Kemal'le birinci yüzyıl, bu Kemal'le ikinci yüzyıl. Mustafa adını babası Ali Rıza Efendi, kendi dedesinin adı olduğundan dolayı vermişti. Matematik öğretmeni Üsküplü Mustafa Efendi, Kemal adını ekleyince Mustafa Kemal olmuştu. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ilk adımı atan Mustafa Kemal, yedi düvelin işgali altında bulunan Anadolu'da ya istiklal ya ölüm anlayışıyla Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurdu. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Büyük Taarruz'la Başkomutanlık Meydan Muharebesi zaferi kazanıldı. Anadolu düşmandan temizlendi. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan'da imzalanan anlaşmayla devletimizin tapu senedi alındı. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Mustafa Kemal ve İsmet İnönü'nün hazırladığı yasa tasarısı meclise sunuldu. Cumhuriyet, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından ilan edildi. Mustafa Kemal'e yirmi bir Haziran bin dokuz yüz otuz dört tarih ve iki bin beş yüz yirmi beş sayılı soyadı kanunuyla Atatürk soyadı verildi. altı yüz elli yıllık Osmanlı saltanatının çökmesiyle yedi düvelin işgal ettiği Anadolu, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal'in attığı ilk adımdan yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanına kadar geçen bin altı yüz yirmi dört gün sonunda Türkiye Cumhuriyeti Devleti kuruldu. O Kemal başardı. Cumhuriyetimizin birinci yüzyılı başladı. Bugün Mustafa Kemal Atatürk tüm saldırılara rağmen hala Türk milletinin vazgeçilemez kahramanıdır. Değerli okurlarım, bu Kemal A K P iktidarının haksızlıklarına karşı, hukuksuzluklarına karşı, adaletsizliklerine karşı on beş Haziran iki bin on yedide Ankara'dan elinde adalet yazılı pankartla yürüyüşe başladı. Yoluna dökülen pisliklere, atılan çamur ve iftiralara karşın dört yüz yirmi kilometrelik yolu yirmi beş günde yürüyerek dokuz Temmuz iki bin on yedide Maltepe'de tamamladı. iki bin on sekize gelindiğinde A K P, M H P ve Y S K'nın siyasi kumpasıyla beş milletvekili olan ve tüm genel kurullarını tamamlayan İyi Parti'nin seçimlere girmesi engellenmek istendi. İyi Parti lideri Meral Akşener, C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret ederek destek istedi. Kılıçdaroğlu, Türk siyasetinde bir ilke imza atarak C H P'nin on beş milletvekilinin İyi Parti'ye geçmesini ve mecliste grup kurarak seçimlere girmesini sağladı. Siyasi kumpas İyi Parti için başarısız oldu. İşte bu Kemal, demokrasi kahramanı olarak Türk siyasi tarihine geçti. Bu Kemal, P K K terör örgütünün siyasi suikastından sağ kurtuldu. Çubuk'ta linç edilmek istendi. Yılmadı, korkmadı, demokrasi yolundan dönmedi. Dürüst, namuslu ve sözünün eri siyasetçi oldu. iki bin on dokuz yerel seçiminden yüzde otuz nokta on iki oy oranıyla çıkan C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Güçlendirilmiş bir parlamenter sistem isteyen altı partinin liderine Millet İttifakı çağrısı yaparak ilk adımı attı. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, İyi Parti lideri Meral Akşener, Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu, Demokrat Parti lideri Gültekin Uysal, Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu, Deva Partisi lideri Ali Babacan'la altılı masayı kurdu. Altı Muhalefet Partisi'nin uzman hukukçuları Ekim iki bin yirmi bir'de toplantılara başladılar. Güçlendirilmiş parlamenter sistem mutabakat metni yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi iki'de altı lider tarafından imzalandı. Cumhur İttifakı'nın başta A K P ve M H P lideri Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli olmak üzere tüm partilileriyle tüm yandaş gazeteciler ve yorumcuların çabalarına rağmen Millet İttifakı dağılmadı, güçlendi. otuz Ocak iki bin yirmi üçte Ortak Politikalar Mutabakat Metni altı lider tarafından imzalandı. iki bin dört yüz maddeyle Millet İttifakı'nın hükümet programı açıklandı. Altı lider iki Mart iki bin yirmi üç tarihinde Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayını açıkladı. Kemal Kılıçdaroğlu. bin dokuz yüz yirmi üçten iki bin yirmi üçe geldik. Birinci yüzyılımız yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçte sonlanacak. İkinci yüzyılımız otuz Ekim iki bin yirmi üçte başlayacak. on dört Mayıs iki bin yirmi üç, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı seçilmesiyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunun, istiklalinin ve istikbalinin başlangıcı olacak. Cumhuriyetimizin birinci yüzyılı o Kemal'le başladı, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı bu Kemal'le başlayacak. Kartaca yıkılacak, tek adam rejimi sona erecek. Büyük Türk milletinin son sözü on dört Mayıs'ta şöyle söylenecek. Laik, demokrat, sosyal, hukuk devleti olarak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacak. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.